Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Final buradan başlıyor. Adabul imameti vel kudveti. Adabul imameti, imamet adabı, vel kudveti ve imamete, imama tabi olma adabı. Yani cemaatle namaz kılma da imamın dikkat etmesi gereken adaplar ve imama uyanların dikkat etmesi gereken adaplar. Yenbeği gerekiyor lil imami imam için en yuhaffife hafif kılması es-salate namazı. Namazı hafif kılması imama gerekiyor. Yani imamdır, arkasında cemaat varsa fazla bıktırmadan hafif kılması gerekiyor. Kâle Enes'un radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Enes'ten rivayet edilmiş. Enes dedi ki ma sallaytu, ben namaz kılmadım halfe ahadin bir kişinin arkasında ehaffe, onun sıfatı nedir? Ehaffe, daha hafif. Salaten namaz olarak daha hafif olanı. Ve la etemme ve de daha tam olanı. Yani hiç kimsenin arkasında daha hafif ve daha tam mükemmel bir şekilde kimsenin arkasında namaz kılmadım. Min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den daha hafif namaz kılanı, daha mükemmel tam namaz kılanı ben kimsenin arkasında, onun dışında başkasının arkasında kılmadım. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında kıldığım namaz herkesten en çok hafif olarak kılan ve en tam ne demektir? Rükûlarına, erkanlarını da tam yerine getirerek hafif kılan. Yoksa bizim bugün yaptığımız gibi değil. Ben hafif kılayım diye bütün rükünleri atlatıyor. Tam kılmıyor. Hem tam hem de hafif. Bu iki sıfatı beraber götüren bir tek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onun arkasında bu şekilde daha mükemmel ve kimsenin arkasında namaz kılmadım diyor. Bu da önemlidir. O zaman namazımızı imamlık yaparken hem hafif kılacağız ama hem de rükünlerini de tam kılacağız. Hafif derken rükünleri de kaçırmayacağız. Evet, burada bu hadisle ilgili bir şerh vardır. Onu artık şey yapmıyoruz. Ve la yukebbiru. Bir de imam tekbir getirmez. Ma lem yefruğil müezzinu, müezzin daha bitirmeden, müferrak olmadan minel ikameti kametten. Bu da çok önemlidir. Bazen bakıyorsun imamdır. Daha müezzin kamete devam ediyor. O Allahu Ekber diye tekbir getiriyor. Bu olmaz. İmam müezzini bekleyecek. Müezzin kameti bitirdikten sonra Duasını yapacak, hazırlığını yapacak, ondan sonra cemaate hazırlığını yapacak. Yani kalbi olarak hazırlık tabi. Ve ondan sonra tekbirini getirip, niyetini getirip öyle tekbir getirecek. Ve ma lem testevi es-sufufu. Bir de imam yine de tekbir getirmeyecek. Ve la yukebbiru, yani oraya atıf yapıyoruz. İmam yine tekbir getirmeyecek. Demek ki ikametten müezzin kâmeti bitirmeden tekbir getirmeyecek. Ve ma lem testevi es-sufufu. Bir de yani o saflar da düzelmeden namaza yine durmaz. Ne yapacak? Arkasına dönecek. Cemaata saflarınızı düzeltin diyecek. Saflar da düzelecek, bekleyecek, gözetleyecek. Herkes saflarını düzelttikten sonra tekbir getirecek. Bu da ikinci bir sünnettir ve önemlidir. Ve yerfa'u savtahu bit-tekbireti. Ve yerfa'u yükseltir savtahu sesini bit-tekbireti. Tekbir ile Allahu Ekber diye sesini yükseltir ki yani namaza başladığını herkes duysun, bilsin. Ve la yerfa'ul me'mumu, ama me'mum olan yani imama tabi olan cemaat yükseltmez savtahu kendi seslerini. İlla ancak şu kadar yükseltir sesini tekbir getirirken. Kadre miktarı ma, yani o şeyin miktarı ki yusmi'u nefsehu. Nefsi onu işitiyor. Bu mana sıfatıdır. Yani yusmi'u nefsehu. Nefsinin işiteceği kadar sesini yükseltir. Allahu Ekber dediği zaman nefsi işitiyor. Bütün cemaat her birisi ayrı ayrı getirdiği zaman herkes birbirinin sesini duyduğu zaman ne olur? Bu karışıklığa sebep olur. Dolayısıyla kendisi duyacak kadar o kadar sesini yükseltir. Ve yenvil imamete. Bir de imam ve yenvi oraya atıf yapıyoruz. İmam niyet eder. Neye? El imamete. İmamete niyet eder. Eğer arkasında bayanlar varsa ena imamun limen tabi'ani. Ben bana uyanlara imamım diye böyle niyet getirir. Daha başka liyenalel fadla. Bunu niçin yapıyor? Liyenalel fadla. O fazilete, o sevaba nail olmak için imamete niyet eder. Niyet ettiği zaman imamlık da bir fazilettir. Cemaata namaz kıldırmak bir fazilettir. Eğer niyet ederse o fazilete nail olmuş olur. Onun için niyet getirir. Ve illem yenvi. Eğer imam diyelim ki niyet getirmedi. İmamete niyet getirmedi. Sahhat salatul me'mumine, ona uyanların namazı sahih olur. Sahhat sahih olur. Salatul me'mumine, me'mumin yani ona uyanların namazı.
İza neva el iktida'e bihi. O me'munlar, o cemaate tabi olanlar İza nevev yani niyet ettikleri zaman el iktida'e uymayı bihi o imama. Cemaat o imama uymaya niyet etmiş ise, niyet ettim imama uymaya demişse cemaat ne yapar? Ve nalu, onlar nail olurlar fadlal kudveti, tabi olma faziletine. Cemaatla namaz kılma faziletine nail olurlar, kavuşurlar, ulaşırlar. Yani 25 derece, 27 derece münferit tek başına kılmaktan daha fazla sevabı elde etmiş olurlar niyet ettikleri için. İsterse imam imamlık yapmaya niyet ettim demese de. Ve yusirru bi duail istiftahi. Ve yusirru diyor gizli okur, sırlı yani gizli okur. Bi duail iftitahi. İftitah tekbiri, duası. İftitah duası Şafilere göre Nastaiz billah ve cehtu vecihiye. Yüzümü yönelttim, döndüm. Ve cehtu vecihiye, ben yüzümü dönderdim, yüzümü çevirdim. Vecihiye lillezî fatara semavati vel ard. Yerleri ve gökleri yoktan var eden o Allah'a yüzümü çevirdim diye ayette geçen bu duayı okur. Hanifen muslimen ve ma ene minel müşrikin. Hem de hanif olarak ve Allah'ın emirlerine teslim olmuş olarak ve müşriklerden olmadan bu şekilde önce bir hazırlık yapar bu duayı okumakla. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin ve bizalike umirtu ve ene minel muslimin diye bu duayı okumak nedir? Bu da sünnettir. Bunu ama gizli okur. Başka ve taavvuzi. Bir de auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da gizli. Kel münferidi. Münferid nasıl gizli okuyorsa kendisi de imama da uysa aynı bu şekilde gizli okur. İmam da aynı şekilde gizli okur. Me'mum da gizli okur. Ve cehtuyu auzu besmele çekmeyi. Ve yeşheru bil fatihati, ama diyor ve yeşheru cehri açık olarak cehri yapar bil fatihati Fatiha ile. Evet ve sureti bir de sureyi fi cemi'i subhi fi cemi'i li subhi yani sabah namazı için bütün sabah namazı için hepsinde sureyi ve Fatiha'yı cehri okur. Hepsi dediği nedir? Farzı. İki rekatın hepsinde.
Birinci rekatta da ikinci rekatta da Fatiha'yı açık okur. Zemi sureyi de açık okur. Onu diyor. Ve yeşheru cehri eder bir Fatiha Fatiha ve sureti bir de sureyle cehri okur. Fi cemi'i lisubhi. Sabah namazının hepsinde. Başka ve evvele teyil mağribi. Ve evvele teyil mağribi. Niye dedik? Tesniye yaptık. Mağribin ilk iki rekatında ne yapar? Fatiha'yı yine açık okur ve sureyi açık okur. Oraya atıf yapıyoruz. Başka vel işai. Bak bu işayı da yine evveliye de atfediyoruz. Yatsının ilk yani <coughs> evvelini Fatiha'yı ve sureyi cehri okur. Ve kezalikel münferid. Münferit olarak kılan da aynı bu şekilde okur. Münferit olarak kılan ne yapar? Aynı şekilde yani Fatiha'yı, sureyi ne yapar? Bu şekilde okur. Ve yeşheru bi kavlihi amin diyor, cehri yapar bi kavlihi, bu kavliyle amin sözünü cehri açıktan söyler. Nerede? Fil cehriyeti, cehri okuduğu yerlerde. Diyelim ki sabah namazının ilk, akşam ilk, yatsının ilk, bunlar cehri okunduğu için, açıktan okunduğu için amin bittikten sonra amin kelimesini de açıktan söyler. Ve kezalikel me'mumu. Uyanlar da aynı şekilde bu namazlarda, açık olan namazlarda amini sesli söylerler. Ve yakra'ul me'mumu diyor, me'mum okur te'minehu <coughs> o amin kelimesini bi te'mimil imami imamın temimiyle ma'an beraber la ta'kiben o amin dedikten sonra onu takip ederek amin demez. Beraber amin derler. İmamla beraber me'mum da aynı şeyde beraber amin derler. Evet, burada yine şey vardır. Burada bununla ilgili açıklamalara bakıyoruz. Ve yeskutul imamu ve yeskutu sükut eder. El imamu imam sekteten yani bir sükütlükle sekte şey yapar, sükut eder. Bir durmayla. Ne zaman? Akibel Fatihati. Fatiha'nın akabinde imam diyor sükut eder. Bir sükutla, bir beklemeyle sükut eder. Niçin bunu yapar? Liyethûbe ileyhi nefesuhu. Liyethûbe Şimdi thabe yethubu thawben ba ile kullanılır, ila ile li ile de kullanılır. Thevvebe de yani mükafatlandırmak olarak thevvebe, yani müteaddi yaparsak thevvebe mükafatlandırır. Dolayısıyla burada yani imam kendi nefesini geri ona dönüş yapmak için bitirdikten sonra biraz bekler. Dolayısıyla nefesi almak için, biraz dinlenmek için, Zem-i sureyi daha güzel okumak için biraz durur. Geriye doğru nefesini almak için. Tamam. Yani geriye dönme manasında kullanıyor. Geriye götürme manasında ama burada yani nefesini geriye götürmek için, yeni baştan başlamak için biraz bekler. Peki o bu nefesini dinlendirmek için, yeniden Zam-ı Sure'yi okumak için dinlenirken ve yakra'ul me'mumu, o zaman me'mum olan da okur Fatiha'ta Fatiha'yı fil cehriyeti, cehri açık okunan yerde fi hâzihi sekteti, bu sükut esnasında imamın durduğu anda nefesini almak için, sureyi toparlamak için hangi sureyi okuyacak onunla ilgili nefesini geriye dönüp onu şey yapmak için beklerken me'mum olanlar da o anda Fatiha'yı hızlı bir şekilde okurlar. Niçin böyle yaparlar? İlli yetemekkene, mümkün olsun diye, minel istima'i, yani o istimadan, yani duymaktan işitme mümkün olsun diye. Ne zaman? İnde kıraatil imami, imamın okuması esnasında, İmam Zam-ı Sure'yi okuduğu esnada onu dinleyebilmek için o suskunluk esnasında Fatiha'yı tekrar okur ve bitirir. Sesli okunan namazlarda ama. Sessiz namazlarda gerek yok. Beraber okur ve beraber bitirirler. Evet. Şimdi burada unutmayacağımız bir şey vardı. Şafii mezhebine göre imam açıktan Fatiha'yı okuduğu zaman cemaat dinler, sükûtla dinler onu. Fatiha bittikten sonra biraz dinlenir. O nefesini toparlama esnasında me'mum yani cemaat Fatiha'yı tekrar baştan okur ve bitirmeye çalışır. Ve bitirdikten sonra bu defa kıraatı imamla beraber dinlerler sureyi. Ve la yakra'ul me'mumu. Ama diyor ki me'mum okumaz, okumuyor. Yani cemaata tabi olan cemaat okumuyor. Neyi? Es-surete, sureyi okumaz. Fil cehriyeti, açık okunan, cehri okunan namazlarda. Yani sabah, akşamın ilk, yatsının ilk rekatlarında İmam cehri okudu Fatiha'yı. Fatiha'dan sonra başladı Zam-ı Sure okumaya. Cemaat onu dinler sadece. Cehri okumaz.
İlla ancak cemaat da okur. İzâ lem yesma' eğer işitmezse savtel imami imamın sesini. Eğer imamın sesini işitmiyorsa o zaman kendisi de ne yapar? Tekrar o zam-ı süreyi tekrar eder, okur kendisi. Çünkü ses gelmiyor ama ses geliyorsa dinlemek farzdır, dinleyecek. Ve la yezidul imamu diyor imam artırmaz. Ala selâfeti üçün üzerine artırmaz, ziyade yapmaz. Nerede? Fi tesbihati rükû'i, rükû'un tesbihatlarında artırmaz ve sucudi secdenin tesbihlerini artırmaz. Üçer kere. Subhana Rabbiyel A'la, Subhana Rabbiyel Azim üç kere tek söyler. Çünkü imamdır, arkadaki cemaati bıktırmamak için. Ama münferit iken artırabilir. Tek başına kılarken yani. Ve la yezidu hem de artırmaz imam fit teşehhüdi, teşehhüdül evveli. Birinci teşehhütte de uzatmaz, artırmaz. Nereden sonra artırmaz? Ba'da kavli Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Eğer birinci ettehiyyat ise buraya geldikten sonra uzatmaz. Kema salayte o okumaz. Ondan sonra Rabbana atine diğer duaları okumaz. Birinci ettehiyyat ise, birinci oturuş ise bundan sonra arttırmaz. Cemaatle kılan imam. Ve yaktasiru ve diyor kısaltır fir rek'ateynil ahireteyni son iki rekatta diyor kısaltıyor. Alel Fatihati Fatiha üzerine kısaltıyor. Evet. Neyi? Ve la yutavvilu alel kavmi. Ve yaktasiru fir rek'ateyni kısaltıyor o ahireteyni alel Fatiha. Neyin üzerine kısaltıyor? Fatiha üzerine kasır yapıyor. Yani Fatiha'yı tek okuyor. Fatiha'dan başka son iki rekatta başka bir süre okumaz. İlk iki rekatta Fatiha'yı okur. Sonra Zam-ı süreyi bildiği üç ayeti okur. Veyahut da kısa bir süreyi okur. Ama iki rekattan sonraki son iki rekatta, akşam namazın son iki rekatında, yatsının son iki rekatında Fatiha'dan sonra zam-ı süre okumaz. Yani Fatiha ile kısaltır. Yeterli bulur yani. Ve la yutavvilu alel kavmi. Ve la yutavvilu bir de imam uzatmaz alel kavmi kavm üzerine, cemaat üzerine uzatmaz yani. Ve la yezidu bir de artırmıyor, artırmaz. Duaehu kendi duasını fit teşehhudil ahiri son oturuşta. Ala kadri neyin üzerine? Şu miktarın üzerine artırmaz. Teşehhüdihi ve salatihi ne kadar teşehhüd getirmişler, ne kadar salavat getirmişler ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, onun üzerinde onun miktarından fazla artırmaz.
Adam var mesela Rabbena Atini okuyor. Rabbena Gfirli'yi okuyor. Diğer duaları okuyor. Yani tahiyyattan daha fazla dua ekliyor. Ondan sonra son selamı öyle uzatıyor. Öyle değil. Tek başınayken dahi ettehiyyat ve salavatı geçmeyecek kadar diğer dualar eklenebilir. Ettehiyyatta son oturuşta. Evet. Ve yenvil imamu inde teslimis selam alel kavmi. Ve yenvi niyet ediyor. El imamu imam niyet ediyor. Nerede? İnde teslimiha. Selam esnasında Esselamu alel kavmiha. O kavme selam veriyor niyetiyle selam verir imam. Arkasında cemaat vardır. O topluma selam veriyor niyetiyle onlara selam verir sağa ve soldakine. Ve yenvil kavmu. Peki kavm nasıl niyet ederek selam verir? İmam onlara verdi. Onlar da bi teslimihim cevabehu. Onlar da imama cevap veriyor gibi o niyetle cemaate kılıyorsa öyle. İmam selam verdi onlara. Onlar da imama cevap verdi. Esselamu aleyke dediler. Selam senin de üzerine olsun. Veyahut da sağdakine veyahut da soldakine onları niyet ederek bu şekilde ya da sağdaki melekleri soldaki melekleri bu şekilde de getirebilir. Ve yethibul imamu sa'ate yafruğu mines selami. Ve yethibu, şimdi vethebe aslında minbere oturtmak. Vethebe bir kişi minbere, o minbere oturtmaktır. Bu şekilde kullanılıyor. İla ile ala ile kullanılıyor. Vethebe yethibu vethben şeklinde. Yani acele etmek, bir şeye sıçramak şeklinde de kullanılıyor. Ama burada dikilmek, kalkmak, doğrulmak ve oturmak manasında kullanılıyor. Ama buradaki yani cemaata doğru dikilir veyahut da cemaata doğru kalkar veyahut da işte bu şekilde doğrulur, dikilir, kalkar cemaata veyahut da cemaata karşı minbere oturur veyahut da mihraba oturur ve onlara döner. Bu şekilde bir konuşma yapar bir saate kadar. Ve yethibul imamu, Allahu alem. Yani ben bu şekilde şey yaptım. Farklı bir şey varsa da bir daha araştırırsın. Ve yethibul imamu saate. Yani böyle bir saat imam onlara karşı dikilir, onlara yönelir. Ne zaman? Yafruğu mines selam ya. Yani selamdan müferrak olduktan sonra, selamı bitirdikten sonra bir saat onlara yönelir. Ve yukbilu alen nasi bi veçhihi. Ama onlara dikilirken, onlara yönelirken ne yapar? Yüzünü de cemaata doğru, insanlara doğru çevirir.
Evet. Yani ayağa kalkar, minberde arkası onlara dönük değil. Yüzünü de cemaata çevirerek onlara bu şekilde yönelerek. وَلَا يَثِبُوا اِنْ كَانَ خَلْفَهُ النِّسَاءُ. Eğer arkasında kadınlar varsa onlara dikilmez. Onların önüne böyle atılmaz. Niçin? Liyansarifne evvelen. Onlar yani en başta çıksınlar diye. Onların önüne çıkmaz, bekler ve onlar diyelim ki bittikten sonra, dönüp gittikten sonra bu defa kendisi ayağa kalkar ya minberde veyahut da mihrapta onlara yüzünü çevirir, onlarla ilgili artık bir şey yapar. Ve la yekulu ahadun minel kavmi. Demek ki kadınlar varsa ona dikkat edecek. Ama bugün ne vardır? Kadınlar namaz kılma yerleri ayrıdır. Dolayısıyla döndüğü zaman perdenin arkasında diğer bölmede eğer rahat onu dinleyebiliyorlarsa farzı kıldıktan sonra bu şekilde dönebilir. Kur'an okunur veyahut da tesbihat yapılır beraber. O zikirler yapılır veyahut da sohbet yapılır veyahut da hadis rivayet edilir veyahut da tefsir dersi yapılırsa bu şekilde yapılır. وَلَا يَقُومُ أَحَدٌ مِنَ الْقَوْمِ diyor o kavimden, o cemaattan kimse kalkmaz. وَلَا يَقُومُ kalkmaz ahadun bir kişi minel kavmi. Ne zamana kadar? Hatta yakumel imamu. Yani imam kalkmayana kadar kimse kalkmaz, cemaati terk etmez. Tabi bununla ilgili işi var veyahut da başka bir vazifesi var, gitmesi gerekiyor. Farzını kıldıktan sonra diğer ibadetlerinin diğer şeylerini gidip yapıyorsa o ayrı. Ama cuma namazı diğer vakitler önemli şeylerde cemaat bekler imamı. İmamdan önce çıkmazlar yani. Ve yansariful imamu diyor imam yani munsarif olur. Yani gider nereye? Haythu şa'e, hangi taraftan isterse. An yeminihi ve ev şimalihi. Yani isterse sağından çıkar gider, sağ taraftaki kapıdan, isterse sol kapıdan bu şekilde çeker gider. Vel yeminu ahabbu ileyye. Ama diyor ki sağ taraftan gitmek yani benim için daha iyidir. Bu şekilde sünnettir. Ve la yahuddul imamu, yani sünnettir derken başka kaynaklara göre İmam Gazali de onun için diyor. Diyor vel yeminu ahabbu ileyye. Benim için diyor sağ taraftan gitmesi daha sevimlidir, daha güzeldir ama kesin hadistir, sünnettir, delil vardır demiyor yani. Ona da bir işaret vardır, daha iyidir.
Çünkü genelde bu tür şeylerde hep sağ kullanılması daha şey. Ve la yahussul imamu ve la yahussu has özel kılmıyor. El imamu imam nefsehu kendi nefsini. Nerede? Bir duai duada. Neredeki duada? Fi kunuti subhi. Sabah namazının kunut duasında imam kendi nefsini has kılmaz. Yani kendine dua eder gibi beni affet, beni hidayet et demez yani. Cemi kullanılır cemaati, bizi. Bel bilakis yakulu der ki Allahümme ehdina, Allah'ım bizi hidayet et. Allah'ım beni hidayet et diye nefsini münferit yapmaz yani has kılmaz. Ve yeşheru bihi, bu kunut duasında cehri okur, açık okur. Ve yuemminul kavmu, kavim de bunları tekrar etmez. Onlar da Allahümme ehdina dediği zaman Allahümme ehdina diye tekrar etmezler. Ne derler peki? Ve yuemminul kavmu. Kavim de ona tabi olan da amin der. Bu dua yerine kadar. Ve la yerfa'unel eydiye, bir de onlar ellerini kaldırmazlar. Felem yethbut zalike, bu sabit olmamış hadisle, sünnetle fil ahbari haberlerde. Şimdi hocalarım burada İmam Gazali niçin bunu söylemiş bilmiyorum. Ama İhya Ulumuddin'de de kendisi bizzat kunut okunurken ellerinin kaldırılması sünnettir diyor. Bütün mesela İmam-ı Nebevi'nde, Muğnil Muhtaç'ta, diğer fıkıh kitaplarında hepsinde Şafii mezhebinde sabah kunut duası okunurken ellerin kaldırılması sünnettir hadisine riayet ediliyor. Ama burada İmam Gazali dedi ki ellerini kaldırmak yani bununla ilgili bir sabit bir şey yoktur dedi. Ama daha sonra da bunu söylüyor. Allahu alem. Yani buradaki söz niye böyle söylenmiş onu da bilmiyorum. Ama buradaki ibareye göre diyor ki sabah namazında kunut okunurken elleri kaldırmak sünnet değildir. Ve yakra'ul me'mumu diyor, me'mum da okur bakiyetel kunuti min kavlihi. Geri kalan o kavulleri kendisi okur. Fe inneke takdi ve la yukta aleyke. Bunları kendisi okur. Ama diğerleri için amin der. Çünkü bunlar Allahu Teala'yı takdir etmektir. Ve la yakiful me'mumu vahdehu. Bu cemaata uyanlar tek başına bir saf yapmazlar. Bel yadhulu saffe. Hangi safta boşluk varsa oraya dahil olurlar. Ev yecurru ya da çeker ila nefsi kendisine gayrehu kendisinin dışında. Niyetini getirdikten sonra ama öndeki bir kişiyi çeker, o da gelir ve iki kişi olurlar, saf olur. Ve la yenbagî lil Diyor me'mum için gerekmiyor. En yetekaddeme alel imami, uyan kişinin imamın önüne geçmesi gerekmiyor. Yani geçmez. Fi ef'alihi, fiillerinde, ev yusaviyehu veyahut da onunla beraber aynı anda yapması da gerekmiyor. Yani demek ki o zaman ne gerekiyor? Biraz beklemesi ve imamın akabinde yapması gerekiyor. Ondan önce bir ameli işlemeyecek. Rükû, secde hepsi ve onunla beraber de yapmayacak. Sürekli imamı geriden takip edecek biraz. Bel yenbaği, bilakis gerekiyor en yeteahhara. Yani imamdan sonra yapması gerekiyor. Fela yehvi ila rükû'i, o rükûa eğilmez illa iza inteha el imamu, nihayete ulaşıncaya kadar ila haddir raki'in, yani rükûa varmış olanların seviyesine inene kadar bekler. Oraya indikten sonra arkasından o da rükûa eğilir. Ve la yehvi ila sucudi, sucuda da gitmez. Malem tasil, ulaşmayana kadar cebhetul imami ilal ardı. Yani o imamın alnı yere değene kadar bekler. O değdikten sonra kendisi de onu takip eder. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabi ecmain.